Forbes dergisi ve Lordlar Kamarası'nın KKTC hamlesi Yunan basınını çıldırttı. EurAsian Times, 21. yüzyılın en büyük oyun alanında İran'ın Türkiye endişesi. Fransa'dan Türkiye'nin AB üyeliğini donduralım açıklaması. Azerbaycan'dan açık uyarı, cevapsız kalmayacak. Eski Soros Vakfı Başkanı, Türkiye'nin Orta Asya'daki etkisi Azerbaycan ve Türk Devleti Teşkilatı üzerinden artıyor. El Cezire, Mısır askerleri İsrail güçlerine ateş açtı. KAAN'dan sıra dışı başarı, F-35'i geçecek diye duyurdular. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Ünlü Forbes dergisi altında faaliyet gösteren emlak şirketi Forbes Global Properties, takipçilerine en iyi yatırım Kuzey Kıbrıs başlıklı bir tavsiye yazısı yayınlarken, İngiliz Lordlar Kamarası KKTC'ye uygulanan yaptırımların kaldırılmasını öneren bir soru önergesi verdi. Kuzey Kıbrıs'ı Doğu Akdeniz'de yer alan büyüleyici bir ada olarak tasvir eden Forbes, Kuzey Kıbrıs, Avrupa ve Asya arasında kültürel, dilsel ve tarihi bir kavşak noktasında yer almaktadır. Bugün Kuzey Kıbrıs dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılar için mükemmel bir yer olarak ortaya çıkıyor. Güçlü ekonomisi, stratejik konumu, cazip çerçevesi, bol konaklama olanakları ve yüksek yaşam kalitesi Kuzey Kıbrıs'ı gerçekten herkes için bir şeyler sunan bir destinasyon haline getirmektedir. Kısa süre önce açılan 10 milyon yolcu kapasiteli ve 15 milyona çıkma potansiyeli olan yeni Ercan Havalimanı'nın genişletilmesi, ekonomik taleplerin ve bu genişleyen pazarın refahının bir yansımasıdır. Gelin ve bize katılın ifadesini kullandı. Öte yandan Lordlar Kamarası üyesi Mobarik, İngiltere hükümetine KKTC'ye uygulanan ticaret ve seyahat yaptırımlarının kaldırılmasını öneren bir soru önergesi verdi. Bu önerge Başbakan Rishi Sunak tarafından 4 Haziran 2024 Pazartesi günü cevaplandırılacak. Barones Mobarik, daha önce de KKTC ile ilgili önemli sorular sormuş ve Kıbrıs'taki Türklere yönelik soykırım girişimlerinin sembolü olan anıtların İngiliz yetkililer tarafından ziyaret edilip edilmediğini gündeme getirmişti. Şimdi ise KKTC'ye uygulanan izolasyonun kaldırılması için yeni bir soru önergesi verdi. 2004 yılındaki Annan Planı referandumunda Türkler planı kabul ederken Rumlar reddetmişti. Bu nedenle birleşme gerçekleşmemiş ve İngiltere KKTC izolasyonu kaldırma sözünü tutmamıştı. Barones Mobarik'in bu girişimi KKTC için büyük önem taşıyor. Öte yandan Yunan basını gelişmeler karşısında hayrete düşmüş durumda. Ankara'nın yeni hedefinin KKTC'yi tanıyacak devlet bulmak olduğunu belirten Yunan basını, Forbes'un emlak iştirakinin yatırımcılara KKTC'den mülk satın almalarını tavsiye etmesi de bu politikaya dayanıyor. KKTC dünyanın önde gelen finans medyası tarafından açıkça tanınırken bu utanç ve rezalete Yunanistan'dan tepki yok. Mitsotakis hükümetinin bugüne kadar tepki vermemiş olması utanç verici ifadelerine yer verildi. Hindistan merkezli EurAsian Times, 21. yüzyılın en büyük oyununun Kafkasya'da gerçekleştiğini ve en büyük rekabetin de İran ve Türkiye arasında yaşandığını ifade eden analiz yazısı yayınladı. Eski Sovyetler Birliği'nin çöküşü Rusya'nın Güney Kafkasya'daki rolünü azalttı. Bölge, nüfus mücadelesinde birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışan İran ve Türkiye'nin oyun alanı haline geldi ifadesini kullanan analiz özetle şöyle devam ediyor.
Güney Kafkasya, Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra jeopolitik önem kazandı. Orta Çağ'da büyük imparatorlukların dışında kalan bölge, Orta Asya'dan gelen büyük göçlerle etnodilsel ve kültürel grupların birleşim noktası oldu. Güney Kafkasya'da nüfus sahibi olma mücadelesi veren dış aktörler arasında Avrupa Birliği ve bölgedeki devletler yer alıyor. Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan'ın Sovyetler Birliği dönemindeki dış politika duruşları farklıydı. Ermenistan Rusya'ya bağımlıydı, Azerbaycan bağımsız bir politika izliyordu ve Gürcistan Batı yanlısıydı. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra Türkiye ve İran bölgedeki boşluğu doldurmak için adımlar attılar. Türkiye özellikle 2020 Dağlık Karabağ Savaşı sırasında Azerbaycan'a doğrudan destek vererek etkisini artırdı. İran ise bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyor ve kendi çıkarlarını korumaya çalışıyor. Özellikle Zengezur koridorunun açılması İran'ın ekonomik çıkarlarını tehdit ediyor. İran bu koridorun ekonomik ve stratejik çıkarlarına zarar vereceği endişesiyle karşı çıkıyor. Ayrıca Azerbaycan'ın İsrail'le kurduğu dostane ilişkiler İran'ı rahatsız ediyor. Rusya, Karabağ meselesinde arabuluculuk yaparak Azerbaycan'la Ermenistan arasında ateşkes sağladı ancak son yıllarda etkisini kaybetti. Bu, Washington ve Brüksel'in barış görüşmelerine dahil olmasından kaynaklanıyor. İran, Rusya'nın etkisinin azalmasından rahatsız değil ancak Türkiye'nin bölgedeki etkisini artırmasından endişe duyuyor. İran, Kuzey-Güney Uluslararası Ticaret Koridoru'nu geliştirmeye çalışıyor ve bu koridorun Türkiye'yi bypass etmesini istiyor. Hindistan ve İran'ın imzaladığı 10 yıllık Çabahar Liman Anlaşması Türkiye'yi dışlamayı amaçlıyor. Sonuç olarak Güney Kafkasya, hidrokarbon kaynakları, Avrasya ulaşım ve ticaret merkezi olma potansiyeli ve bölgesel barış girişimleri açısından önemli bir jeopolitik alan haline geldi. Türkiye, İran ve diğer aktörler bu bölgedeki nüfuzlarını artırmaya çalışırken bölgenin geleceği büyük ölçüde bu rekabetin sonuçlarına bağlı olacak ifadelerine yer verildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan Fransa'ya yaptıklarınız cevapsız kalmayacak uyarısı geldi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade yaptığı yazılı açıklamada Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in Azerbaycan'ın diktatör ülke olduğu yönündeki ifadesi sonrasında bu tür sorumsuz ve kabul edilemez açıklamalar nedeniyle Azerbaycan'dan özür dilenmediğini, ayrıca Fransız medyasında Azerbaycan'a yönelik karalama kampanyasının da genişlediğini aktardı. Demokrasi adı altında Azerbaycan'a karşı yürütülen kampanyanın Fransa'nın dış politikasının başarısızlığına örtbas etme girişimi olduğunu vurgulayan Hacızade şöyle devam etti. Dünyada demokrasi dersi vermeye çalışan Fransa'nın uluslararası hukuk ihlalleri, yeni sömürgeci politikası, ırkçılık, ayrımcılık, İslam karşıtlığı ve insan haklarının kısıtlanması gibi faaliyetleri herkesce biliniyor. Dolayısıyla Fransa, Azerbaycan'a diktatör demeden önce kendi yaptıklarına bakmalıdır. Hacızade, Fransa bilmelidir ki Azerbaycan'a yönelik karalama kampanyaları, uygunsuz açıklamaları ve provokasyonları cevapsız kalmayacaktır ifadelerini kullandı. Öte yandan Türkiye'nin Filistin hassasiyeti Fransa'yı rahatsız etti. Fransa'nın aşırı sağcı politikacısı ve 2022 Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour'un danışmanlarından olan Sarah Knafo, Arap çıkarlarını savunmanın Fransa karşıtı çıkarları savunmak olduğunu ve bu sebeple acil bir şekilde Türkiye'nin AB'ye katılım sürecine son verilmesi gerektiğini dile getirdi.
Soros Vakfı olan Açık Toplum Enstitüsü'nün Tacikistan'daki şubesinin eski yönetim kurulu başkanı siyaset bilimci Parviz Muloyanov, Azerbaycan medyasında Türkiye'nin Orta Asya'daki etkisi Azerbaycan ve Türk Devletleri Teşkilatı üzerinden artıyor başlıklı makalesinde, Türkiye TDT aracılığıyla Orta Asya'daki etkisini genişletmeye ve bölgedeki Türk olmayan devletlerle işbirliğini geliştirmeye çalışıyor ifadesini kullanarak Azerbaycan ve Tacikistan arasında bir dizi anlaşma imzalandığını belirtti. Makale özetle şöyle: bu anlaşmalar sanayi, tarım, yatırım ve turizm alanlarında ortak girişimlerin uygulanmasını kolaylaştıracak. Rusya-Ukrayna savaşı Trans-Hazar Ulaştırma Koridoru'nun önemini artırdı. Çünkü bu koridor Orta Asya ülkeleri için Avrupa'ya alternatif bir ticaret rotası sunuyor. Gelecekte Ankara'nın Türk Devletleri Teşkilatı'nın etkisini en azından gözlemci veya ortak olarak diğer Türk olmayan Müslüman devletleri dahil ederek genişletmeyi planladığı anlaşılıyor. Yakın zamanda imzalanan anlaşmalar Tacikistan ve Azerbaycan arasında petrol ve gaz, inşaat ve madencilik gibi sektörlerde ortak girişimlerin kurulmasını içeriyor. Bu gelişmeler Türkiye'nin Orta Asya'daki nüfusunu ve etkisini artırmaya yardımcı oluyor ve bölgenin ekonomik kalkınmasına katkıda bulunma potansiyeline sahip. Sonuç olarak Türkiye'nin Orta Asya'daki nüfusunun ve etkisinin artması bölgenin istikrarı ve refahı için önemli bir gelişmedir. Türkiye'nin TDT ve Trans-Hazar Ulaştırma Koridoru aracılığıyla bölgedeki işbirliğini ve ticareti geliştirmeye yönelik çabaları Orta Asya'nın ekonomik kalkınmasına katkıda bulunma potansiyeline sahiptir ifadelerine yer verdi. El Cezire'nin son dakika paylaştığı habere göre Mısır askerleri Refah sınır kapısı çevresindeki İsrail güçlerinin silahlı tacizlerine silahla karşılık verdi. Çatışmada Mısırlı bir asker hayatını kaybetti. Mısır'la Gazze şeridi arasında kritik bir kavşak olan Refah geçişinde meydana geldiği belirtilen olayda Mısır güçlerinin İsrail aracına ateş açması sonucu çok sayıda kişi yaralandı. Çatışmanın kesin nedeni ve kayıpların sayısı durum gelişmeye devam ettiği için belirsizliğini koruyor. Mısır ve İsrail orduları arasında Refah sınır kapısında yaşanan güvenlik olayına İsrail askeri sansürü uygulandı ve olayla ilgili bilgi akışı kısıtlandı. İsrail medyası karşılıklı ateş açıldığını bildirdi ancak sansür nedeniyle sınırlı ayrıntı verdi. İsrail medyalarından Channel 14 ise İsrail ordusunun Mısır birliklerinin ateşi sonucunda karşı uyarı ateşi açtığını duyurdu. Çatışmada bir Mısırlı askerin öldüğü, bazı askerlerin de yaralandığı belirtildi. İsrail'de Haaretz gazetesinin haberinde her ne kadar İsrail güçlerine ilk olarak Mısırlı bir askerin ateş açtığı değerlendiriliyor dese de Mısır yetkilileri olayın başlangıcında ilk ateşin İsrail askerleri tarafından açıldığını açıkladı. Türkiye'nin milli muharip uçağı olan Kaan'ın ikinci uçuş testini tamamlaması küresel savunma medyasında büyük ilgi uyandırdı. Yayın organları Kaan'ın teknik ilerlemesi hakkında sıra dışı bir ilerleme ve başarı ortaya koydu ve etkileyici özelliklere sahip ifadelerine yer verdi. Uluslararası savunma yayın organları ayrıca Malezya'nın da orta ve ufak ölçekli deniz savaş araçlarını Türkiye'nin anti gemi füzesi Kuzgun'la donatmak istediği bilgisine yer verdiler.
Öte yandan yayın organına konuşan ABD'li yetkililerse Kaan'ın bir hava üstünlük uçağından giderek çok görevli kompleks bir savaş uçağa dönüştüğünü vurgularken, 2028-2029 yılları arasında Kaan'ın ilk yerli motora sahip olması için çalışmalarına devam ediliyor açıklamasında bulundular. ABD merkezli savunma yayın organı Military Lex'te yayınlanan analiz yazısında Türkiye'nin milli savaş uçağı Kaan'ın ikinci uçuş testini başarıyla tamamladığı bilgisine yer verildi. Yazıda 10.000 fit yükseklikte 14 dakika havada kalan ve 426 km hıza ulaşan Kaan'ın performansı için sıra dışı bir ilerleme ve başarı ortaya koydu yorumunda bulunuldu. 2023 Şubat ayından bu yana testlerine devam edilen Kaan'ın 55.000 fit yükseklikte yerden 16.7 km yükseklikte saatte 2220 km hıza ulaşması bekleniyor. Analiz yazısında düşük görünürlüklü hava üstünlük savaş uçağı sınıfında bulunan Kaan'ın düşük radar seviyesinde manevra kabiliyetine sahip olması ve süper güdümlü füzelerle donatılmasının da beklendiği vurgulandı. Analiz yazısında çift motora sahip Kaan'ın tüm hava koşullarında faaliyet gösterebileceği ve Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan F-16 savaş uçaklarının yerine geçeceği vurgulandı. Uluslararası savunma piyasasına sunulması da beklenen milli muharip uçak Kaan için havadaki olağanüstü hızına karşın 26.215 kilo mühimmat taşıyabilmesi Kaan'ı farklı kılıyor. Türkiye'nin savaş uçağındaki gelişmiş AESA radar sistemi, elektronik savaş sistemi, yapay zeka ile çalışabilen savaş gücü ve yeni jenerasyon silahlarla isabetli hava çatışmalarına girebilmesi etkileyici özellikleri arasında ifadelerine yer verildi. ABD merkezli Breaking Defense yayın organında da 2028 yılında 20 adet Kaan savaş uçağının envantere girmiş olacağı ifade edilerek Türk yetkililer milli jetlerinin F-35 savaş uçağının performansını geçeceğini düşünüyorlar yorumuna yer verildi. Analiz yazısında yetkililer F-35'in tek motorlu itiş gücüne karşın Kaan'ın çift motorlu itiş gücüne sahip olduğuna vurgu yapıyorlar yorumunda bulunuldu. Küresel Denizcilik Yayın Organı Naval News'teki haberde ise hem SİHA'lardan hem de silahlı insansız deniz araçlarından fırlatılabilen ve TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Kuzgun anti-gemi füzesine yer verildi. Küresel savunma piyasalarında füzeye ilişkin talebin arttığı ve son olarak Malezya'nın satın almak istediği detayına yer verilen analiz yazısında Malezya Kraliyet Donanması'ndaki ufak ölçekli deniz araçlarının Kuzgun füzesiyle donatılması planlanıyor bilgisine yer verildi. Kuzgun'un Malezya Donanması envanterinde bulunan Laksamana sınıfı korvetler ve Perdana sınıfı füze botlarına entegre edilebilir olmasının bu seçimde belirleyici olduğu vurgusu yapılan analiz yazısında TÜBİTAK SAGE yetkilileri Malezya Deniz Komutanlarını önümüzdeki aylarda Türkiye'ye Kuzgun'un canlı atış gösterisini izlemeye davet ettiler. Bilgisine de yer verildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.